Sedat Peker bin dokuz yüz doksan beşte özel harekatçı polisler tarafından kaçırıldıktan sonra ortadan kaybolan MİT ajanı Tarık Ümit'i Mehmet Ağar'ın öldürttüğünü iddia etti. Tarık Ümit kimdir? Eski özel harekatçıların "buraya gömüldü" dediği yer neden kazılmadı? Azeri iş insanı Mübariz Mansimov'un kendisine yönelik suçlamalarını yalanlayan eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın açıklamaları sonrası Sedat Peker, danışmanı Emre Olur'un sosyal medya hesabından Mehmet Ağar'a ilişkin yeni iddialarda bulundu. Peker, bin dokuz yüz doksan beşte kaçırıldıktan sonra ortadan kaybolan Milli İstihbarat Teşkilatı ajanı Tarık Ümit'i Ağar'ın öldürttüğünü öne sürdü. Gelecek zamanlarda doksanlı yıllardaki faili meçhulleri de konuşacağız diyen Peker, hem benim bildiklerimi hem de rahmetli Tarık Ümit'in Göztepe'deki Kaymakam Hasan'ın mekanında bana anlattıklarını da konuşacağız. Rahmetli Tarık Ümit kendisini öldürteceğini biliyordu. Onu dahi bana söylemişti ve o adamı öldürttün ifadelerini kullandı. Peki Tarık Ümit kimdir? İsmi Ergenekon soruşturmasında nasıl gündeme geldi? Eski özel harekatçı polis Ayhan Çarkın'ın mezar yerinin bulunduğunu söylediği alan neden kazılmadı? Tarık Ümit bin dokuz yüz kırk yedide Düzce'de dünyaya geldi. Babası yaşamını yitirince küçük yaşta Almanya'daki amcası Cemalettin Ümit'in yanına gitti. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Türkiye'ye döndüğünde Alman eşinden Handan ve Hande isminde iki kızı vardı. Ümit bu sıralarda yeraltı dünyasıyla tanıştı. Kendisi gibi Düzceli olan, adı eroin kaçakçıları arasında geçen Ferda Seven'le ilişki kurdu. Ferda Seven'in önerisiyle yeraltı dünyasının ünlü mafya lideri ve Alaaddin Çakıcı'nın eski kayınpederi Dündar Kılıç'ın yanında çalışmaya başladı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren MİT içerisinde görev aldı. on dört Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekizde ikinci sınıf uzman olarak teşkilattaki resmi görevine de başladı. Mehmet Eymür ve ekibi tarafından oluşturulan MİT raporunun hazırlanmasına katkıda bulunanlar arasında yer aldı. Mehmet Eymür, MİT Güvenlik Dairesi başına geçtiğinde Milli İstihbarat Teşkilatı raporu sonrasında görevinden uzaklaştırılan Ümit'le ilişkisine devam etti. Tarık Ümit bin dokuz yüz doksan dörtte Korkut Eken sayesinde Mehmet Ağar'la tanıştı. Ümit'in istihbaratı sonucu yüklü miktarda eroin imalatında kullanılan asit anhidrit ele geçirilmesi emniyette doz kazanmasının yolunu açtı. Eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın ismi sık sık başta doksanlar olmak üzere birçok faili meçhul cinayet, Susurluk gibi önemli davalar ve uyuşturucu kaçakçılığıyla gündeme geliyor. Tarık Ümit, iki Mart bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul Erenköy'de özel harekatçı polisler Ziya Bandırmalıoğlu ve Ayhan Akça tarafından kaçırıldıktan sonra ortadan yok oldu.
Arabası altı Mart bin dokuz yüz doksan beşte Silivri ilçesi yakınlarında jandarma bölgesinde terk edilmiş olarak bulundu. Ergenekon soruşturması kapsamında ifade veren Tarık Ümit'in amcası Cemalettin Ümit, yeğeninin kaçırıldıktan sonra Yalova'da bir eve götürüldüğünü, orada Sami Hoştan, Abdullah Çatlı ve Haluk Kırcı tarafından dört gün işkenceyle sorgulandıktan sonra öldürüldüğünü, cinayet izi bırakmamak için cesedin betona gömülüp denize atıldığını söyledi. Tarık Ümit'in kızı Hande Birinci, yedi Ocak bin dokuz yüz doksan yedide verdiği ifadede babasının iki polis memuru ve İbrahim Şahin tarafından Abdullah Çatlı'ya teslim edildiğini, bir daha da kendisinden haber alınamadığını, daha sonraki dönemde olayın şüphelisi polis memurları Ayhan Akça ve Ziya Bandırmalıoğlu isimli şahısları sorgulayan jandarma görevlisi Seyit Ahmet Altuntaş'ın İbrahim Şahin tarafından uyarıldığını beyan etti. Eski Milli İstihbarat Teşkilatı Güvenlik Dairesi Başkanı Mehmet Eymür, Tarık Ümit'in kaçırılmasıyla ilgili olarak verdiği ifadede Ümit'i alıp götüren kişilerden bir tanesinin Ziya Bandırmalıoğlu olduğunu, tanık beyanlarıyla anlaşıldığını, Bandırmalıoğlu'nun daha sonra Veli Küçük'ün güvenlik şirketinde çalıştığını duyduğunu, Cemalettin Ümit'in bu olayda Veli Paşa'nın bilgisi olduğu o tarihte kendisine söylediğini, kendisinin de Veli Küçük bizim dostumuzdur, öyle bir bilgisi olsa bana söylerdi dediğini, ancak son dönemde edindiği izlenimlerden sonra Küçük'ün bazı kişilerin yanında yer almasının kendisini şaşırttığını dile getirdi. Bandırmalıoğlu, Aralık iki bin yirmi birde Kadıköy'de bir restoranda çıkan çatışmada öldürülmüştü. Ergenekon soruşturması kapsamında gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılan Yalçın Tanfer'in Sinan Aygün'e gönderdiği mektupta, İbrahim Şahin ekibiyle Mehmet Eymür'e yakınlığı sebebiyle Tarık Ümit'i kafalarına göre bir kararla öldürdüler. Tarık Ümit'i Sedat Bucak'ın ekibi özel harekatçı polisler A Ç, O Y ve E E öldürdü. Sonra Sami Hoşlan'ın Trakya tarafındaki çiftliğine gömüldü. Üzerine de beton döküldü. Onlar için artık Türkiye'de öldürülmeyecek adam yoktu iddiaları yer aldı. Aralık iki bin on birde faili meçhul cinayetlerle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında önceki gün İstanbul ve Sapanca'da kayıp MİT muhbiri Tarık Ümit ve öldürülen iş adamı Behçet Cantürk için keşif yapan eski özel harekat polisi Ayhan Çarkın önemli bir itirafta bulundu. Çarkın, iki Mart bin dokuz yüz doksan beşten beri kayıp olan Tarık Ümit'i Susurluk hükümlüsü ve eski özel timci Oğuz Yorulmaz'la birlikte Silivri'nin Beyciler mevkiinde yol kenarına gömdüklerini söyledi. Çarkın, yirmi dört Aralık iki bin on bir tarihinde Ümit'in gömüldüğü yeri göstermek üzere Beyciler mevkiine götürüldü.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bazı faili meçhul cinayetlere ilişkin soruşturması kapsamında tutuklu bulunduğu cezaevinden yer gösterme işlemi için çıkarılan İstanbul'a getirilen Ayhan Çarkın, Silivri'nin Beyciler Köyü'ne götürüldü. Çarkın, mahkemenin talep etmesi üzerine Tarık Ümit'in cesedinin bulunduğu yeri gösterebileceğini belirtmişti. Üç bölgede dedektör ve köpeklerle ceset araması yapıldı. Çarkın, söz konusu bölgenin tamamen değiştiğini, evlerin, yeni yolların yapıldığını anlatırken muhtarlar da savcıya yapılaşma hakkında bilgi verip bu bölgeler sürülüp ormanlık alana çevrildi. Kimi yerlerde asfaltlandı dedi. Aramalardan sonuç alınamaması üzerine Çarkın, Beyciler mevkindeki yol kenarını gösterip biz arkadaşım Oğuz Yılmaz'la birlikte Ümit'i burada bir çukura atmıştık. Üzerine de birkaç çalı attık dedi. Çarkın'ın bahsettiği Oğuz Yılmaz'ın da adı Kumarhaneler Kralı Ömer Lütfi Topal cinayetine de karışmış, ayrıca Susurluk davasından dört yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Yorulmaz, Bursa'da bir barda çıkan kavgada silahla vurularak öldürülmüştü. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.